Arya'cığım o ne?
Ben sorarım.
Ne buldun sen? Bakayım.
Müzik çalıyoruz.
Güzelmiş. Başka nelerimiz var? Bak burada çok güzel şeyler var.
Aa, bir şey buldum ben de. Ben de bir şey buldum. Aa, ben bir şey gördüm burada.
Oyun hamuru da varmış.
Bu ne? Bu ne ki?
Bakayım.
Arya onu alsın.
Ne?
Hangisini, bunu mu?
İstiyorsan.
Arya istersen bunu alabiliriz.
Aa, bir şey gördüm.
Ver bakayım.
Bak ışık yanıyor. Işık yanıyor.
Evet, ışıklı. Beğendin mi onu? Arya'cığım beğendin mi onu?
Beğendim.
Bakayım sana. Alalım mı onu?
Alalım. Bunu da alalım.
Tamam.
İkisini birden alalım. Bu kadar yeter. Bunları
Tamam.
Hadi gidelim o zaman.
alalım.
Tamam hadi gel. Bakalım başka neler varmış.
Aramızda insan olmasa ruhsatsız araba alır mı? Bu kadar basit.
<laughs>
E niye alıyor? Ama aynı. Şimdi bize mesela elindekini aldım yatırım 3 milyar masraf ettik.
Güzel mi sence bu enstrüman?
Ama daha da önce
Oo, çılgın gitarcı. <laughs> Gitarcı çıldırdı. Hadi gidelim gitarcı. Burada çok şımarık bir gitarcı var.